Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Bir şeyin imkansız olduğuna inanırsanız aklınız bunun neden imkansız olduğunu size ispatlamak üzere çalışmaya başlar. Ama bir şeyi yapabileceğinize inandığınızda, gerçekten inandığınızda aklınız onu yapmak üzere çözümler bulma konusunda size yardım etmek için çalışmaya başlar. Daha çok inanmaktan bahsetmektedir. Olumsuz düşünceler beynin çözüm odaklı çalışmasına engel olmaktadır. Olur. Aklımızı yöneten bizim düşüncelerimizdir. Bir sorunu çözebilmek için önce o sorunu çözebileceğinize inanmalısınız diyor. İnancımız aklımızın faaliyetlerinin yönünü belirleyen en önemli faktördür. Yukarıda da bahsedildiği üzere problem çözümünde başarı için olumlu düşünmek yeterlidir demiş. Yeterli değildir, inanmak da gerekir diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Ülkemizde sesli kitapçılık konusunda henüz yeterli mesafe alınamamıştır. Sesli kitap için yeterli çalışmalar bulunmamaktadır. Burada dikkat çeken iki husus mevcut çalışmaların da amatörce yürütülmesi ve radyo yayıncılığı geleneğinden yararlanılmamasıdır. Sesli kitap için radyo yayıncılığı geleneğinden yararlanılmamıştır diyor. Temel kitapların seslendirilmesi profesyonelce ve radyofonik olarak yapıldığında hem kültür hayatımızdaki önemli bir boşluk doldurulacak hem de kültür başkentimiz İstanbul'un edebi dilimize kaynaklık yapan rafine ağız özellikleri kayıt altına alınacaktı. Yani kitapların sesli hale gelmesi İstanbul Türkçesinin ağız özelliklerinde kayıt altına alınması anlamına gelecektir diyor. Söz konusu dil rafinasyonu kelime ve cümle bağlamında gelişme, olgunlaşma ve zenginleşme vetiresine dayalı olarak ifade ve fonetik estetiğinin oluşumunu sağlamıştır. Ancak günümüzde ulusal medya ortamlarına da taşınan mahalli diyalektler dil estetiğini büyük ölçüde etkilemektedir. Dil ve edebiyat eğitimi veren okullar dahi bu problemi yaşamaktadır. Ulusal radyolarda kullanılan yerel dil, dil estetiğini etkilemektedir diyor bahsettiği üzere. Kitapların seslendirilmesi kültürel dünyamızda hatırı sayılır değere sahip değildir demiş. Aksine sahiptir diyoruz. Cevabımız A seçeneği.
Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Üsküdar'da bir attar dükkanı sade bir üslupla yazılmış. Ama satır araları dopdolu, okuyanın gönlünü dinlendirdiği gibi pek çok değerli isimle de tanıştıran, yani içerisinde birçok kıymetli kişiye yer veren, bahsettiği zamanda ve mekanda yaşamaya imrendiren bir güzel kitap. Yani okuyana keyif veriyor ve sade bir üslup kullanılıyor. Okuyanı öyle cezbediyor ki bitirdiğinizde bu kadar kısacık bir kitaptan ne kadar büyük keyif aldığınızı düşünüyor ve tuğla kalınlığındaki nice kitapta bu keyfi tadamadığınız esefle fark ediyorsunuz. Tuğla kalınlığındaki kitaplara benzer bir tat bırakmaktadır diyor. Aksine bırakmamaktadır diye söylemiş. Kısa ama içeriği dolu bir eserden bahsediyor. Aynı şekilde cevabımız E seçeneği. Kısacık bir kitap. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir diyor. Panik atak başta panik bozukluk olmak üzere birçok psikiyatrik bozuklukta ve bazı fiziksel hastalıklarda görülen yoğun korku, kaygı, yoğun endişe karışımı bir nöbettir diyerek panik atağın tanımından bahsetmiş. Günümüzün değişken, oynak yaşam ortamlarında yaşam kaygılarının artması, maddi ve manevi kaos ile belirsizlik durumunun yarattığı hiçlik duygusunun çoğalmasıyla paralellik gösteren panik atak tüm dünyada toplum sağlığını tehdit eder durumdadır, boyuta gelmiştir diyor. Bütün dünya için tehdit oluşturmaktadır. Uzmanlar tarafından psikolojik bir sendrom olarak tarif edilmesine karşın hasta çoğunlukla yaşadıklarının gerçekten fiziksel kaynaklı sorunlar olduğunu ama kimsenin hastalığının gerçek sebebini bulamadığını düşünmektedir. Yukarıda aslında günümüzün derken değişken, günümüzün değişken modern çağın getirdiği bir hastalık olduğundan bahsetmiş. Doktorların hastanın durumunda psikolojik tanısı koymasının ardından bu sefer de bilinçsiz hasta yakınlarının tavrı hastaya zarar vermektedir. Panik atağın önemsiz bir sorun olduğunun düşünülmesi ve kişiye hastalık hastası yakıştırmasının yapılması panik ataklı hastalığın durumunu zorlaştırmaktadır. Panik atak hastalığının önemsiz olduğunu düşünen hasta yakınları hastanın durumunu zorlaştırıyor demiş. Kendisini yalnız ve çaresiz hisseden hasta ise kısır döngü içine girmektedir. Panik atak hastalarının kendilerini daima yalnız ve çaresiz hissetmesi, daima diye bahsetmemiş, yalnız ve çaresiz hissediyorlar diye bahsetmiş. Cevabımız C seçeneği.